Esra'cığım iyi misin?
Değilim. Nefret ediyorum şu anda Dilek.
Nasıl yardım edebilirim sana?
Şu halime bak, kabak çiçeği gibiyim ya. Düğünü iptal edebilirsin mesela. Şu an aramaya başlasın iki saate biter.
Aa, Cihan'a yazık değil mi?
Bırak ne yazığı ya. Zaten evli gibiyiz, öyle devam ederiz.
Kız son prova bu. Gavur güvesi gibi söylenme. Çık bakayım hadi.
Sensin gavur güvesi.
Çık çık. Hadi çık dışarı.
Ya of. Oh.
Ah canım benim ya. Ne güzel olmuşsun. Dön bakayım şöyle. Yemin ediyorum liseli kızlar halt etmiş senin yanında.
Ya ne demezsin, arkadan liselik, önden müzelik. Şu halime bak Dilek ya, panayır yeri gibiyim. Büroda herkes dalga geçecek, kendini prenses zanneden küçük kızlara benziyorum resmen şu halime bak.
Hiç de bile. Haksızlık etme kendine.
Yapma. Yapma, yapma, yapma ne olur. Allah aşkına yapma. Bırak o hormonları yere. Çok rica ediyorum bak gerçekten. Çok zorlanıyorum şu an. Bu kımıl kımıl bir şey zaten. Hiç zamanı değil canım burnumda.
Duygulandım kız. İnsan her gün çocukluk arkadaşını evlendirmiyor. Canım benim ya. Canım.
Tamam, tamam, tamam ne olur çok sarılma lütfen. Çok kaşınıyor zaten.
Sen onu parçalamadan provaya geçelim.
Ne yapıyorsak yapalım hadi. Hadi ablacığım artık. Hadi ya bitsin ne olur. Ne kadar devam edecek bu böyle?
E daha yeni başladık.
Aman siz ona bakmayın. Cevap dahi vermeyin.
Seni geberteceğim.
Alo. Ne? Hayır kardeşim, şamdanlar yeşil değil beyaz olacak. Kaç kere söyleyeceğim ya? Hayır, getirdiğiniz gibi geri götürün. Beyazlar olmazsa çok fena olur ha. Ayıp ama artık.
Düğün organizasyonu zor iş. Firmanızın adı ne?
Ay yok canım, ne firması? Ben Esra'nın çocukluk arkadaşıyım. Yardım ediyorum öyle.
Ne kadar şanslısınız vallahi. Bu zamanda böyle dost bulmak çok zor.
Ya öyle. Onun yüzünden geliyor bütün bunlar başıma zaten.
Bu niye göbek çıkmış böyle?
Ne göbeği ya?
Yoksa hamile misiniz?
Çüş. Yok artık. Ne diyor bu ya?
E canım, <laughs> bugünlerde moda. Geçenlerde sekiz aylık bir kadıncağıza gelinlik diktim. E canım insanlar eskiden utanırlar, evlerinden dışarı çıkmazlardı. E şimdi bakıyorum da böyle göbeklerini gere gere dolaşıyorlar maşallah. E, tabii bizi ilgilendirmez ama.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller daha daha neler. Çok kırgınım.